Arkadaşlar merhaba, silah dersindeyiz. 7. dersimiz genel emniyet kuralları. Silah boş olsa bile daima ölü noktaya doğru tutun. Elinize aldığınız her silahı önce şarjörü çıkarıp, sürgüyü çekip ve fişek yatağını gözle kontrol edip boş olduğunuzdan emin olunuz. Her silah için geçerli bu arkadaşlar. Elinizde tabanca varken birileriyle asla konuşmaya dalmayınız. Silahı emniyetli kullanmayı öğrenin. Tabancaya her zaman doluymuş ve tetik çekildiğinde ateş etmeye hazırmış gibi davranın. Ateş etmeye hazır olana kadar tetik parmağı tetikten uzak tutulmalıdır. Namlu ağzı her zaman ölü noktaya doğru tutulmalıdır. Silahın bir konuşma esnasında konuşmanın odağı haline gelmesinden sakının. Silah dışında başka şeylerden konuşun yani arkadaşlar. Silah elinizdeyken her türlü şakadan kaçının. Ateş etmeye hazır karar vermedikçe, ateş etmeye karar vermedikçe silahı asla hiçbir şeye yöneltmeyin. Hedefinizin ne veya kim olduğunu tespit veya teşhis etmeden kesinlikle ateş etmeyiniz. Silahı asla dolu durumda saklamayın. Silahınızı her zaman çocuklardan ve yetkili olmayan kişilerden uzak tutun. Atış poligonlarında veya başka bir yerde ateş etmeden önce veya atış sırasında asla ilaç, alkol veya uyuşturucu madde kullanmayın. Silahınızı daima boş taşıyın. Operasyon ve benzeri durumlar istisna. Silahı başkalarının ulaşabileceği yerlere bırakmayın. Silahın nakledilmesi sırasında emniyet kuralları ilk önce silahın boşaltılması gerekir. Atıştan sonra silahın nakledilmesi gerekiyorsa şarjörü çıkarınız, silindiri boşaltınız ve silahın boş olduğunu kontrol ediniz. Silahın evde muhafaza edilmesi sırasında emniyet kuralları silahın boş olduğunu kontrol etmeyi unutmayınız. Şarjörün boş olarak bulundurulması gerekir. Kilitli bir çekmece veya çanta içerisinde gözden uzak bir yerde saklayın. Kullanılmayan silah evde şarjörü ayrı, kendisi ayrı bir yerde tutulmalıdır. Silahları nemli bir ortamdan uzak tutmalıyız, bunu unutmayın.
İyi bir atıcıda bulunması gereken özellikler nelerdir? Bakın. Silahı güvenle kullanır, silahları tanır, hedefi vurur, silahını korur, silahının bakımını yapar, silahını kanunlara uygun kullanır. 6136 sayılı ateşli silahlar, bıçaklar ve diğer aletler hakkındaki yasa çerçevesinde 21 yaşını doldurmuş olan şahıslar 5 yıl süreyle taşıma ya da bulundurma ruhsatlı silah alabilirler. Ruhsatı olmayan kimse silah taşıyamaz ve bulunduramaz. Silah ruhsatları illerde valilikler tarafından verilir. Silah uzaktan veya yakından çeşitli şekillerde kullanılarak canlıları yaralayan ya da öldürebilen, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, imha eden ya da niteliğini bozan, kullanıldığında çeşitli etkilerden koruyan araç ve aletlerin tümüne denir arkadaşlar. 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkındaki kanunda arkadaşlar tanımlar var. Bu yönetmelikte geçen 1953 tarihli ve 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkındaki kanunda silah uzaktan veya yakından canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan veya yok eden ruhsata tabi araç ve aletlerin tümüdür. Araç ve aletlerin tümüne denir. Bunun dışında arkadaşlar nelerden bahsedebilirim size? 2521 avda ve sporda kullanılan tüfeklerin, nişan tabancaları ve av bıçaklarının yapımı, alımı, satımı ve bulundurulmasına dair kanundur. 2521. 2521 sayılı avda ve sporda kullanılan tüfekler, nişan tabancaları ve av bıçaklarının yapımı, alımı, satımı ve bulundurulmasına dair kanun uygulamasına ilişkin yönetmeliktir arkadaşlar. Silahların sınıflandırılması var. Ateşli silahlar, ateşsiz silahlar, biyolojik silahlar, kimyasal silahlar ve nükleer silahlar. Altıncı olarak da patlayıcı maddeler.
Ateşli silahlarda ağır ateşli silahlar var ve hafif ateşli silahlar. Ateşsiz silahlar ise kesici silahlar, delici silahlar ve ezici silahlardır. Kimyasal silahlar, sinir gazları, yakıcı gazlar, boğucu gazlar, göz yaşartıcı gazlar, aksırtıcı gazlar. Nükleer silahlarda atom bombası, nötron bombası ve hidrojen bombasıdır. Patlayıcı maddeler, dinamit, barutlar, el yapımı patlayıcılardır. Silahların sınıflandırılmasını gördük. Ateşli silahlar, ağır ateşli silahlar, hafif ateşli silahlar. Ateşsiz silahlar kesici, delici, ezici olanlar arkadaşlar. Hançer kesici, delici şişli baston, ezici muşta. Bakın oluklu bıçak, sustalı çakı örnek olarak vermişler. Muşta. 6136 sayılı kanuna göre işlem yapılıyor arkadaşlar bunlara da. Biyolojik silahlar genel olarak askeri amaçlı kullanılan mikrop ve virüslerin yayılmasıyla kullanıldığı bölgede hastalıkların bulaşmasına yol açan kalıcı arızalara, toplu ölümlere sebep olan silahlara biyolojik silahlar diyoruz arkadaşlar. Kimyasal silahlar kimyasal özelliği nedeniyle öldürücü, yaralayıcı ve tahrip edici etkiler gösteren, sis ve yangın meydana getiren, insan, hayvan, bitkiler ve metaller üzerinde etkili olan katı, sıvı, gaz ve geresol haldeki maddelere kimyasal silah denir. Bunlar da zehirli gazlar, sinir gazları, yakıcı gazlar, boğucu gazlar, aksırtıcı gazlar, göz yaşartıcı gazlardır arkadaşlar. Nükleer silahlar bir atomun parçalanması, füzyon ya da iki atomun birleştirilmesi, füzyon halinde açığa çıkan enerjiden yararlanılarak yapılan silahlara nükleer silahlar denir. Atom bombası, hidrojen bombası, nötron bombası. Patlayıcı maddeler TCK madde 174'e göre patlayıcı, yakıcı, aşındırıcı, yaralayıcı, boğucu, zehirleyici, sürekli hastalığa yol açıcı nükleer, radyoaktif, kimyasal, biyolojik maddelerdir. Dinamit, el yapım patlayıcılar, bombalar, molotof bu kapsamdadır arkadaşlar. Uzun namlulu silahın parçaları. Alev gizleyen dipçik, gaz kanalları, gaz pistonu, kilitlenme makaraları, el kundağı, kurma kolu. Bakın burada da tek tek bir kabza tetik grubu, Gövde, namlu, dipçik. Bakın hepsi tek tek iki gövde mesela şu. Dipçik, mekanizma ve iğne grubu şurada. El kundağı şurası. Alev gizleyen bakın arkadaşlar 6. Şarjör 7. 8 kurma kolu ve askı kayış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da bir bir uzun namlu silahların modelleri. Seyyar dipçikli. Her biri çok farklı modellerde. Silahın parçaları ve sökülüp takılması, tabancanın parçaları. Çerçeve yani gövde, sürgü yani kapak. Arkadaşlar icra yayı ve icra mili yerine getiren yay ve mili, namlu ve şarjör. Burada gördüğünüz gibi sürgü, kapak diyoruz buna, namlu, icra yayı ve mili arkadaşlar, çerçeve, gövde ve şarjör. Tabancanın parçaları arkadaşlar, arpacık, hani gez, göz, arpacık diyoruz ya arkadaşlar. Kompaksör, kompaksatör, kapak, namlu, ayarlı gez, horoz, emniyet mandalı, kapak yakalama mandalı, gövde, şarjör, şarjör çıkarma düğmesi bakın, tetik, kapak kilidi mandalı, soğutucu kanallar. Her silahın arkadaşlar farklı farklı isimleri, modelleri var. Yalnız şimdi bir mola verelim. Tekrar devam edeceğiz.